Erkan Özdamar, dünkü hakemin maçı. Dünkü maçın hakemi. Öncelikle bir çürük rapor olayı var askerlikle ilgili. Fiziken birinin askere gitmesine engel, sınır olacak bir fiziki durumu varsa ki olabilir, herkes olabilir. Nasıl hakem oluyor sorusunun açıklaması yok. Dün 12 kilometrenin üzerinde koştu. 12 kilometre iyi bir rakam. Futbolcu için bile iyi bir rakam. Bırakın hakemi. Orada bir muamma var. Bu arkadaşımız sezon başındaki atletik testi geçemiyor. Sonrasında geçememesinin sebebi olarak sakatlık. Sakat olduğu ifade ediliyor. Sakat mı testi geçemiyor mu bilemiyorum. Ama son dönemlerde Türk hakemlerin testleri geçememesi o kadar sık rastladığımız bir olay ki. Fakat 6. haftada ilk maçını alıyor. 6, 8, 10, 13. Dünü saymıyorum. 6, 8 ve 13. haftalarda maç aldıktan sonra, yani bütün sezon 4 maç yönettikten sonra FIFA listesine alınıyor. Bugüne kadar teamülde hiç böyle bir şey görülmemiş. Yani ne oluyor? MHK'deki arkadaşlar bazı sevdikleri veyahut da yönlendirebilecekleri hakemleri öne mi çıkarıyor, diğerleri geride mi kalıyor? Buna tam emin değilim. Yalnız bu hakem bu sezon 4 maç yönettikten sonra FIFA listesine alınıyor. Şimdi ben bunu niye anlatıyorum? Sistemdeki gariplikleri, tuhaflıkları. Bakın dünkü maça daha gelmedim. Dünkü maç büyük resimde bir nokta, büyük bir nokta. Niye büyük bir nokta olduğunu biraz sonra anlatacağım. Devam ediyorum. Şimdi bir bilinçaltı meselesi var. Bilinçaltı. Bu yıllardır hakem camiasında olur. Nasıl olur bilinçaltı? İşte X hakem bir takımın maçında vahim hata yapar. Sana hakemi cezalandırması, maç verirsin. Diğer hakemlere mesaj. Bu maçta hata yapmak aslında cezalanacak bir konu değil. Veya tam tersi de olabilir. Yani hakemlerin haksız yere performanslarının ödüllenmesi diğer hakemlere bir bilinçaltında mesaj verir. Şimdi daha birkaç gün evvel Atilla Karaoğlan N'Koudou'yu atmıyor. Ama değil, atmıyor değil. Atamıyor. Bunun da söz konusu takımlarla hiçbir alakası yok. Atamıyor. Bilinçaltında atamıyor. VAR'a çağrılıyor. Yine atamıyor. Ama istisnasız bütün otoriteler kırmızı kart olduğunu ifade ediyorlar. Şimdi burada bir Ali Palabıyık, bir Yasin Kol etkisi var. Yani bilinçaltının kirletilmesi etkisi var.